Merhabalar değerli arkadaşlar. Her yandal sınavından sonra yaptığımız gibi yine bu yandal sınavından sonra da pediatride kadroları, yerleştirme oranlarını, en yüksek en düşük puanları beraber bakacağız ve en son bu sınavdan önceki Haziran 2023 sınavıyla da bir karşılaştırma yapacağız. <clears throat> Şimdi ben bu arada Doktor Şenol Yeni Doğancıyım arkadaşlar. Fatih arkadaşımla beraber biz bu sunumu hazırladık. Size sunuyoruz. Evet. Şimdi öncelikle Aralık'ta sınava giren sayısı, yani en son sınavda giren sayısı 931 olduğunu net olarak biliyoruz. Haziran'da ise 563 kişi sınava girmişti. Neredeyse iki kata yakın bir artış var. Bunu ben bir önceki Haziran'dan sonra çektiğim videoda size söylemiştim. Demiştim ki 2018'de sınava giren sayısı 1102, muhtemelen Aralık 2023'te de buraya yaklaşacak demiştim. Ve yaklaştığında görüyorsunuz. <coughs> Nedeni ne? Çünkü 2018 en son yandal şartı olmayan sınavdı. Ve yandal şartı o sınavdan sonra şöyle geldi. Sınava girmek için mecburen yandalınızın 9 aydan az kalmış olması lazım gibi bir kural vardı sınava girmek için. Hani yerleşmek için ve benzeri değil, girmek içindi. Bu kural Haziran'da kalktı ama Haziran'da sınav olduktan sonra bu netleştiği için bu durum Haziran'a giren sayısını çok etkilemedi. Aralık'ta herkes bu kalktığını, zorunlu hizmet kuralının kalktığını bilerek sınava başvurdu. Dolayısıyla yani bir asistan, bu çok soru geldiği için açıklamak istiyorum. Asistanın diyelim ki atıyorum tamamen 03.11 işte 2024'te bitirme tarihi. Bitirme tarihi bu. Tamamen sallıyorum. 05.11.2024'te ise yandal sınavı var. Yandal sınavı var. Burada uzmanlık sınavına girdi ve evrakları bakanlığa gitti ve tescillendiyse diploması, bu arkadaşımız bu sınava girebilir. Yani aradaki şart, gün önemli değil. Belki bir gün önce bile uzman olmanız ve sizin onu hızlıca bakanlıkta tescillendirmeniz diplomanızı sınava girme hakkına sahip olduğunuz anlamını taşıyor. Bir önceki kural dediğim gibi zorunlu hizmet şartı vardı sınava girmek için. Şimdi öyle bir şart yok. Sınava herkes girebiliyor. Fakat sınava girdikten sonra tercih de yapabiliyorsunuz. Yerleştiğiniz yere başlamak için arkadaşlar zorunlu hizmetinizin yarısını bitirmiş olma şartınız var. Zorunlu hizmetinizin yarısı bittikten sonra ve tabi sınava yerleştiniz, yerleştiğiniz yer ÇKS'ye düştü. Düştükten sonra 45 gün hakkınız var. Bittikten sonra ve ondan sonra 45 gün daha hakkınız var başlamak için.
Eğer ki 45 gün içinde başlamazsanız o zaman sıkıntı olabiliyor, hakkınız yanabiliyor. Bunu da söyleyeyim. Neyse, bir kere şunu söyleyeyim. 931 kişi girmiş, 560 kişi girmiş Haziran'da en son sınavdan önceki sınav. Ve Haziran'da 563 kişi girmesine rağmen 618 kadro var idi ve 273'ü dolmuştu. Çok büyük bir kısmı gördüğünüz gibi boş kalmıştı. Aralık sınavında 931 kişi girdi, 270 kadro açıldı ve %100'den daha fazla bir doluluk oranı var. 278 kadro yerleşen oldu. 4 tane boş kadro kaldı. Öncelikle şunu da belirteyim. Bu sayıların içinde yabancı uyruklu kadrosu ve KKTC kadrosu yok. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına açılan ve onların doldurduğu ve onların boş bıraktığı kadrolardan bahsediyorum. Bazen hani arkadaşlar o kadroları boş görüyor, daha fazla boş varmış. O boş olanların çoğu yabancı uyruklu ve KKTC. Bizde sadece yani 4 tane kadro gözüküyor şu an için. Şimdi onlar niye dahil etmedim? Farklı durumlar olduğu için doğru yansıtmayacağını düşündüğüm için dahil etmedim. Şimdi burada inceleyecek olursak öncelikle bazı arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için şu 270'e nasıl 278 kişi sığdı diyebilir. Arkadaşlar bir kişi mesela bu sınavda da var. 2 tane birincimiz var mesela. Bakın birinciler üstünden örnek vereyim. 2 tane birincimiz var. Diyelim ki A Üniversitesi'nin alerji bölümü bir kadro açmıştı. Bu iki arkadaş da birinci oldu. İkisi de o alerji bölümünü, A Üniversitesi'nin alerji bölümünü birinci sıraya yazdı tercihlerine. O da birinci sıraya yazdı, o da birinci sıraya yazdı. İkisi de bir kadroya girer, bir kadroya böylece iki kişi girmiş olur. Özellikle alerjide ben size bunu göstereceğim. 31 kadroya mesela yanlış hatırlamıyorsam 34 kişi girdi. Yani birden fazla kişinin girmesinin nedeni bu. Bunun da en çok yardımcısı olan bizim TUSDATA'nın robotu oldu. Tercih robotu. Tercih robotunu size kısaca bahsedeyim. Siz evraklarınızı yüklüyorsunuz. Sınava giriş, sınava sonuç evrağınızı yüklediğinizde sistem belli bir ÖSYM'den bunu kontrol ediyor, onay veriyor. Yani şey olarak, sistem olarak ve onaydan sonra arkadaşlar siz tüm açılan kadroları görebiliyorsunuz robottan. Bunun mobil uygulaması hem Android hem iPhone üstünden girebiliyorsunuz. Hem de internet sitesi üstünden de girebiliyorsunuz. Ve tüm kadroları görebiliyorsunuz. O kadrolarda da tercihlerinizi kendiniz yapıyorsunuz. Aynı ÖSYM'deki gibi bir simülasyon düşünebilirsiniz. Ve yaptığınız tercihlerden kaçıncı sıraya yerleştiğinizi veya diğer tercihlerinizden mesela birinci tercihinizi başka kimlerin yazdığını, tabi isimleri kaçıncıların yazdığını, kaç puan alanların yazdığını ve oraya kimlerin yerleştiğini hepsini görebiliyorsunuz. Bu sayede bir kadroya birden fazla kişinin yerleşmesi çok arttı, sağlanabildi. Çünkü o mesela 5 tane 93. var.
Diyelim ki bu 93'üncüler birbirlerini buluyorlar ve diyorlar ki alerji mi istiyorsun? Evet, sen de alerji. Tamam, alerji istiyoruz. Hep birlikte şuranın alerjisini ilk sıraya yazalım. Alerji gelmezse hep birlikte şunun işte metabolizmasını ikinci sıraya yazalım gibi böyle bir planlama içine giriyorlar. Tabii tamamen istekle alakalı bir şey. Bu anlaşmayla alakalı bir şey. Ve bu şekilde kadro sayısı arttırılabiliyor. Ve şunu da söyleyeyim size, birincilerden hazır söz açılmışken yine bir sınavda daha ilk 10'da 10 kişi, bu bir rekor arkadaşlar ama bu rekoru biz defalarca yaptık. TUSDATA'dan olduğunu söylemem gerekiyor. Hatta 15 yandal sınavı yapılmış. Bunun 14'ünün birincisi TUSDATA ile hazırlanmış. Gördüğünüz gibi ilk 10'da 10 kişi TUSDATA ile hazırlandı. Sonda söyleyecektim ama şimdi söyleyeyim. İlk yüzde de 88 kişi arkadaşlar TUSDATA ile sınava hazırlanmış. Bu da bizim yeni rekorumuz. %76 idi önceden, %79 olduğumuz oldu. %88 bizim şu ana kadar en büyük oranımız. Muhtemelen ilerleyen sınavlarda bu oranı daha da arttıracağımızı düşünüyorum. Evet, izninizle bölümlere başlayalım. Acil. Acil arkadaşlar yukarıdaki en son sınav, Haziran ise bir önceki sınav. Aralık üstte, Haziran aşağıda gördüğünüz gibi. Acilde 50 kadro var idi Haziran'da ve sadece 6 tanesi dolmuştu. Ama Aralık'ta 16 kadro açılmış, 15 tanesi dolmuş. Sadece kadronun azlığı değil, bunun yanında tercih eden sayısı da artmış. Tabii sınava giren sayısı artınca tercih eden sayısının da artmış olması bir doğal artış da olabilir. Baktığımız zaman en yüksek ve en düşük puan ortalamalarında çok büyük bir farklılık yok. Değişme olmamış gözüküyor. Hacettepe Üniversitesi Haziran'da en yüksek alan kurum iken Aralık'ta ise Ankara Etlik Şehir Hastanesi 72.9 puan ile en yüksek alan yer. Ara ara belirteceğim ama puandan çok anlaşılmayabilir. Mesela deneme sınavlarında veya başka şeylerde yeni hazırlanan arkadaşlar için acaba kaç netle hangi bölüme girildi diye düşünüyorsanız 1.67 puan bir net. Yani mevcut puanı 1.67'ye bölerseniz net sayısını bulursunuz. Evet, devam edelim. Endokrinoloji. Bakın 45 kadrosu varmış, 31'e düşmüş. Nispeten çok etkilenmiş gibi durmuyor bu düşüşten. Haziran'dan Aralık'a kadar 31 kadroya 34 kişi yerleşmiş. Biraz önce bahsettiğim mevzudan kaynaklı olduğunu anlayabilirsiniz. Ve puanı artmış. Görüyorsunuz. Kadronun azalması puan artışına etkili olabilir. Bunun dışında genel olarak bu sınavda puanların da arttığını biliyoruz. Marmara yine en yüksek endokrin bölümünü alan kurum olarak hem Haziran'da hem Aralık'ta, Haziran'da 87,5'la, işte Aralık'ta 85.8 ile birinci kurum olarak düşünebilirsin. Endokrinde en yüksek alan yer olarak düşünebiliriz. Enfeksiyon hastalıklarına bakalım. 35 kadrosu varmış. Hemen hemen yarı yarıya azalmış. 19'a düşmüş. 35 kadronun yarısı dolmuş. 18 Haziran'da.
Aralık'ta full'e yakın. Bir kadroya birden fazla kişi yerleştiği için 20 gözüküyor ama 2 tane de boş var. Yaklaşık hani %90 bir doluluk oranıyla görüyoruz enfeksiyon hastalıklarını. Puanında belirgin bir artış var. Neredeyse 8 puan artış var. Bu kadro sayısının azalması, sınava giren sayısının artması ve dediğim gibi puanların genel olarak yükselmesiyle özdeşleştirilebilir. Tepecik Eğitim Araştırma en yüksek Haziran'da alan kurum iken Bilkent Şehir Hastanesi Aralık'ta en yüksek alan kurum olmuş. Gastroenteroloji zaten eskiden bu yana genelde boş kalmayan, dolan bir bölümüydü. Haziran'a göre kadrosu artan nadir bölümlerden. Haziran'da 15 kadroda 16 kişi yerleşmiş iken Aralık'ta 23'te 23 yerleşmiş ve puanında da kadro sayısı artmasına rağmen puanında da bir artış olduğunu görüyorsunuz. Haziran'da Cerrahpaşa en yüksek alan yer iken Aralık'ta Marmara Üniversitesi'nin en yüksek alan yer olduğunu görüyoruz. Genetik ilginçtir. Yine 3 katına çıkartmış. Diğer çoğu bölüm yarıya, 3 katına, hatta onda birine düşen bölümler var iken genetik 3 katına çıkmış olarak gözüküyor kontenjanı ve hepsi yani şu ana kadar zaten Yandal'ın uzun süredir genetik hiçbir zaman boş kalmıyor. Yine boş kalmamış olduğunu görüyorsunuz. 10'da 10 dolmuş. Puanı da hemen hemen aynı, bir miktar düşmüş ama bu kadar kadro artışına bu kadar düşme yani az bile açıkçası, hiç düşmemiş bile diyebiliriz. Hatta artmış olarak bile nitelendirebiliriz bu kadro sayısının artışına. Haziran'da Ankara Üniversitesi en yüksek almış iken Aralık'ta Gazi Üniversitesi en yüksek almış olarak görülüyor. Gelişimsel pediatri yine her zaman dolu olan, popüler olan bölümlerden ve yüksek puanlı arkadaşların tercih ettiği bölümlerden bir tanesi ki bunun yanında kadro sayısı da hep az olan bölümlerden bir tanesiydi. Yine az. 3 kadrosu var iken Haziran'da Aralık'ta 2'ye düşmüş ama yine 3 kişi yerleşmiş. Bir kadroya yine birden fazla kişi yerleşmiş gözüküyor. En yüksek puan 77.55 ortalaması en 77 iken en düşük de 77 iken Aralık'ta bu puan bir miktar artmış, 79 olmuş. Hacettepe en yüksek alıyorken Bilkent Şehir şimdi en yüksek alıyor gözüküyor. Tabii yani her sınavda her kurum bu kadroları açıyor gibi düşünmemek lazım. Hani bu sınavda Hacettepe açmamış olabilir. Bilkent açtığı için öyle olmuş olabilir. Hani ben sadece bir fikir versin diye bunları size söylüyorum. Göğüs hastalıkları, yine göğüs hastalıkları da popüler bölümlerden bir tanesiydi. Yalnız Haziran'da bir miktar boş kadroları vardı. 30'da 24 dolmuştu. Kadro sayısı yarıya düşmüş Aralık'ta. Tabii ki full çekmiş. Full dolu, %100 dolu. Puanı da belirgin olarak 8 puan artmış. Hele ki en düşük puanlarına bakacak olursak neredeyse 13-14 puan artmış gözüküyor. Cerrahpaşa Haziran'da en yüksek alan yer iken yine Marmara Aralık'ta en yüksek alan kurum olarak gözüküyor.
Hematoloji onkoloji en çok Aralık'ta belki de pardon Haziran sınavında en çok konuşulan bölümdü. Hatta bazı televizyon kanallarında haberlere dahi konu oldu bu bölüm. Çünkü 70 kadronun sadece 5'i dolmuş idi. Çok üzücü bir durum gerçekten. Hematoloji onkoloji adına ve hematoloji onkoloji hastaları adına, çocuk hematoloji onkoloji hastaları adına. Ve puanı da 53-47 gibiydi en yüksek ve en düşük puan ortalaması. Şimdi kadro sayısı belirgin azalmış, gördüğünüz gibi 7'de 1'ine düşmüş. 10 kadro var. Ama bu kadronun çoğu dolmuş. %90'ı dolmuş. En azından bir önceki sınava göre neredeyse 2 katı tercih edilmiş diyebiliriz. Hani 5'ten 9'a çıkmış. Puan ortalaması da totalde bir miktar artmış. Haziran'da Ankara Üniversitesi en yüksek alan kurum iken 66,5 ile Antalya Eğitim Araştırma Aralık'ta en yüksek alan kurum olarak görülüyor. Alerji immünoloji biliyorsunuz en meşhur branşlarımızdan bir tanesi. Genelde birincilerin, hatta ilk ondaki çoğu kişinin tercih ettiği, hala daha tercih etmeyi düşündüğü, yeni hazırlanan kursiyerlerimizle konuştuğumuz zaman çoğunun hedefinin bu bölüm olduğunu biliyoruz. Bakın 35 hiçbir zaman da boş kalmadı alerji immünoloji, açıkça söylemek gerekirse. 35 puan, 35 kadro var iken Haziran'da kadrosunu arttıran nadir bölümlerden bir tanesi. 35'te 35 yerleşmiş Haziran'da. Bakın bu bizim tercih robotumuzun etkisidir. 38'de 40 kişi yerleşmiş olduğunu görüyorsunuz alerjiye. Puan ortalamasında bir değişiklik yok. Zaten kadroda artmış. Hafif böyle düşüşler olabilir. Yani ben bunu eşit olarak kabul ediyorum. Haziran'da İstanbul Üniversitesi 90.93 ile en yükseği alırken tahmin ediyorum birinci olan diye düşünüyorum. Aralık'ta ise Gazi Üniversitesi 85.83 ile en yüksek alerji immünolojiyi almış görülüyor. Kardiyolojide arkadaşlar yine 60 kadro var iken gördüğünüz gibi oldukça kadrosu düşmüş. %50 bir doluluk vardı Haziran sınavında. Puan da ortalaması 59-56 gibiydi. Aralık'ta bu kadro 25'e düşmüş, 26 kişi yerleşmiş olarak gözüküyor. Puan ortalaması 8 puan gibi artmış. Tabii ki bu kadar düşse bu kadar puan ortalaması olabilir. Haziran'da en yüksek Bilkent Şehir Hastanesi almış iken Aralık'ta Ege Üniversitesi en yüksek almış, 87,5 da yine oldukça yüksek bir yer. Metabolizma arkadaşlar yine eskiden daha meşhurdu. Sonradan biraz meşhurluğunu kaybetmişti ama tekrar eski meşhur, ünlü yerlerine geldi gibi duruyor bu veya gelecek gibi duruyor bu sınavla. Haziran'da 20 kadronun 13'ü dolmuştu, 7'si boş kalmıştı ve puan ortalaması bir miktar düşmüştü. Özellikle 2017'den sonra 2017, 2018, 2019'da, 19-20'lerde böyle bir düşüşe girmişti ve 22-23'te metabolizma düşük gidiyordu. Ama Aralık'ta biraz toparlamış gözüküyor. 8 kadronun 8'i de dolmuş ve ortalama puanı düşük değil, 69 puan. Yani bir önceki sınava göre 11 puan artmış gözüküyor. Her ne kadar kadro sayısı işte yarıda yarıya düşmüş olsa da yine de puan artmış, ciddi artmış gözüküyor ve hatta size şunu söyleyeyim. Birinci olan arkadaşlarımızdan bir tanesi Cerrahpaşa Tıp Metabolizma yazmış. 91.66 birincinin puanıydı. Yine Haziran'da ise Bilkent Şehir Hastanesi en yüksek alan yer idi. Nefroloji, yine nefroloji de hematoloji onkoloji kadar olmasa da boş kalan, çoğu zaman boş kalan yan dallarımızdan bir tanesiydi. 35 kadronun sadece 5'te biri dolmuştu. 7 kadrosu dolmuştu ve puan ortalaması 59-57 idi. Haziran'da Tepecik Eğitim Araştırma'da en yüksek alan yerde. Aralık'ta 6 kadro açılmış, 6'da 6 dolu. Hani 7'den fazla açılsaydı belki tercih edilme düzeyine bakardık. Ki bence mesela 8-10 açılsaydı bence yine dolabilirdi. Sınava giren sayısının çok fazla olmasından ötürü nefroloji isteyen sayısı da artmış olabilir. Bu nedenle 6'da 6 olarak değerlendiriyoruz. Puan ortalaması 5 puan kadar artmış ama belirgin kadro azaldığı için bu puan ortalamasının ne kadar doğruyu yansıttığı, hani artışı ne kadar doğruyu yansıttığını bilemiyoruz. Çukurova Üniversitesi en yüksek alan yer olarak görülüyor. Neonatoloji işte en çok yine konuşulan, dert yanılan bölümlerden, yan dallardan bir tanesi. Benim de yan dalım arkadaşlar. Ben severek de yapıyorum. Herkese de öneririm. Şahsen poliklinikte hasta bakmaktansa yoğun bakımda hasta bakmayı tercih edenlerdenim. Şimdi Haziran'da 70 kadromuzun 15 tanesi sadece dolmuştu. Ve Aralık'ta 21 kadroya bu düşürülmüş gözüküyor. 21 kadro en azından şuradaki doluluktan fazla olduğu için belirgin bir artış olduğunu, en azından %50 tercihin arttığını düşünebiliriz. 21 kadronun 20'si de dolmuş. Ve 57 puan ortalamasında bir değişiklik yok. Yani bu kadar düşmeye, gerçi tercih eden artmış olsa bile genel herkesin puanında bir artış olduğu için ben bunu hani artmış olarak nitelendirmem açıkçası. Aynı, hatta belki düşük bile nitelendirebilirim. Haziran'da Mersin Üniversitesi en yüksek alan kurum iken Aralık'ta son sınavda Hacettepe Üniversitesi Yenidoğan Ünitesi en yüksek alan kurum olarak karşımıza çıkıyor. Nöroloji. Nöroloji de aslında 2016, 2017, 2018 yıllarında oldukça meşhurdu. İlk 10'dan yazanlar çok olurdu. İlk 20'den yazanlar olurdu. Hatta derecede ilk 3'te, ilk 4'te yazanlar da olduğunu hatırlıyorum nörolojiyi. Sonra bir ara düştü. 2021-22'de özellikle 23'ün bu sınavlarında falan Haziran'da düştü. 50 kadroda 35 doldu. Hatta ben buna şaşırmıştım. 15 kadro nasıl boş kaldı nöroloji gibi böyle popüler bir branştan. Acaba popülerliğini kaybediyor mu diye düşünmüştüm. Ama bu sınavda tekrar toparladığını görüyoruz. 19'da 19 dolu. Bu 20-30 olsa da nörolojinin dolma potansiyeli vardı. Onu da söyleyelim. Puanında bir artış var ama dediğim gibi bu da yine kadro azalmasıyla ilişkili olabilir.
Birincilerimizden bir tanesi de yine nörolojiyi tercih etti. Kocaeli Tıp, gördüğünüz gibi İstanbul Tıp da Haziran'da tercih edilmişti en yüksek olarak. Romatoloji, biliyorsunuz ki romatoloji uzun süredir en popüler branşlardan bir tanesi. Hiçbir zaman boş kalmadı. Hep en yüksek puanları aldı. Haziran'da özellikle 17'de 17 dolmuştu. Bu bölümümüzün de <clears throat> kadro sayısının arttığını görüyorsunuz. 20 olmuş ve 22 kişi yerleşmiş. Yine tercih robotunun etkilerinden bir tanesi diyebiliriz. Puan da ortalama puanlarda çok bir şey değişmemiş bence. Özellikle Hacettepe Üniversitesi genelde yüksek alıyor zaten. 83 ile Haziran'da en yüksek almış idi. Aralık'ta en yüksek yine Hacettepe Üniversitesi 87.9'da alan bölüm olarak gözüküyor romatolojide. Şimdi romatolojide Haziran'da şöyle bir olay olmuştu. İlk 10'da özellikle yazan yok gibiydi. Normalde ondan öncesinde biliyorsunuz birinciler, ikinciler, üçüncüler yazıyordu. Aralık'ta üçüncü olan arkadaşımız özellikle romatoloji yazmış gözüküyor. Bu da tekrar romatoloji ilk 10'a biraz girmeye başladı gibi düşünebiliriz. Yoğun bakım yine en çok Haziran'da dert yanılan bölümlerden bir tanesiydi. 60 kadronun sadece 6'sı dolmuştu. %10'u dolmuş idi. Ortalama puan çok kötü değildi. 61.6 gibi ama çok boş kadro kalmıştı. İstanbul Medeniyet en yüksek alan yeriydi. Aralık'ta bir tık bir kadro fazla açılmış. Hani yerleşenlerden 7'de 7 dolmuş gözüküyor. Ortalama puan düşmüş gözüküyor. İlginçtir bu kadar kadro azalmasına. Totaldeki ortalama puanların, herkesin puanlarının artmış olmasını düşünürsek burada düşmüş olması, yani bunu yine böyle açılsa belki 60 kadro açılsa yine belki oranın hemen hemen aynı olacağını, belki de hani %10 değil de %20 belki de olacağını, 25 de olacağını öngörebiliriz puan ortalamasından. Öncelikle onu söyleyeyim. Kanuni eğitim araştırma en yüksek alan yer Aralık'ta. Evet, şimdi genel bir bakış yapacak olursak, bakın arkadaşlar, ben bu kere bunu neye göre sıraladım derseniz en yüksek puan ortalamasına göre sıraladım. En yüksek tabii hani 2-3 kadroya göre bunu değişebilir. O ayrı, öyle bir yorum yapabilirsiniz. İşte alerjinin 38 kadrosu var. Onun için puanı 75. Aslında alerjinin 3 kadrosu olsa görün siz nasıl 80 üstüne çıkıyor gibi. Tabii öyle şeyler olabilir. Ama şimdi gelişimsel pediatriyi kazanmak isteyen birisi bir kere 79 puanı bölü 1.67 de deyip netinizi hesaplayabilirsiniz. Yani bu açıdan. Genetik 76, alerji immünoloji 75.47, romatoloji 73 diye böyle aşağı doğru sıralanıyor. Bunu buradan en yüksek puan ortalamalarından bulabilirsiniz. Yine en düşük puan ortalamalarda özellikle kadro sayısı az olanlarda zaten en yüksekle en düşük aynı. Bir şey değişmiyor açıkçası. Tek kadro olduğu için hepsinde.
Ve burada doluluk oranlarının hepsinin arttığını zaten önceki sınava göre biliyorsunuz. %100 oldu. Bunda tabii ne etkili? Tabii ki birden fazla etken var. Bir tanesi işte kadro sayısının belirgin azalmış olması, özellikle tercih edilmeyen bölümlerde. Mesela yeni doğanda, acilde, hematoloji, onkolojide, yoğun bakımda tercih edilen bölümlerde ise kadro sayısının, hatta alerji immünoloji mesela arttığını söylemiştim. Genetikte arttığını söylemiştim. Bunlar birinci etken. İkinci etken sınava giren sayısı fazla. Yani sınava 500 kişi giriyorken 900 kişi girmiş. Öyle düşünün. Muhtemelen bir sonraki sınavda daha fazla kişi girecek. 1000'in üstüne çıkacak bu giren sayısı. Çünkü 930 kişi girmiş ama ben mesela şunu 930 kişi girmiş, 770 kişi barajı aşmış. Yani 770 kişinin tercih etmek hakkı var. Ama 270 kadro var. Yani 278 kişi yerleşmiş ama düz olsun diye hesaplayayım. 500 kişi arkadaşlar barajı aşmış olmasına rağmen herhangi bir yere yerleşememiş. Ve artı burada da kalanlar var. Dolayısıyla bunlar bir sonraki sınavda birike birike gidecek. Daha çok kişinin gireceği aşikar olduğunu size söyleyeyim. Başka ne etken? Yandal'da biraz maddi iyileştirmelerin yapılmış olması da bir etken. Yine pediatri uzman sayısının giderek artıyor olması da etkenlerden bir tanesi. O nedenle burada hani tek bir etken yok. Tabii en büyük etken kadro sayısının azaltılmış olması diyebiliriz ama sadece o değil. Sınava giren sayısının artmış olması, başka şeyler var. Bir de şöyle bakacak olursak aslında bu bir dönemlik bir kadro. Geçen dönemde iki dönemlik olmasına rağmen, yine bir dönemlik olmasına rağmen sanki bir yıllıkmış gibi kadro açıldı. O nedenle böyle. Aslında normalde biz 2018, 2019, 2020, 2021 yani senede bir olan sınavlara baktığımız zaman totalde zaten 600 civarı kadro açıyordu senede bire baktığımız zaman. Biz bunu senede 2'ye bölecek olursak 300-300 civarı bir kadro açışı bekliyoruz. Aslında yani totalde yıllıkta hatta kadro artışı bile olabilir bazı şeylerde, durumlarda baktığımız zaman minimal bir azalma olduğunu görüyorsunuz. Bu nedenle buna da dikkat çekmek istedim arkadaşlar. Yine her en yüksek kurumu zaten söyledim. Max ve min puanları da size burada gösteriyorum. Özellikle ekstra benim söyleyeceğim burada artık bir şey kalmadı. Yine biraz ilk başta girişte söyledim. İlk 10'da 10 TUSDATA'dan. İlk %88 kişi TUSDATA ile hazırlanmış. Bakın eskiden biz 5 kez izleme hakkı veriyorduk her pakette. Mesela bir dönemlik paket. Haziran'a hazırlanacaksınız. Aldınız, 5 kez izleme hakkınız vardı. Ama bunu kaldırdık artık. Sınırsız izleme hakkınız var.
Özellikle ilk 2 yıl asistanlarında çok büyük avantaj var. %50 indirimli paketlere kayıt olabilirler ve bir yıl boyunca bunu dinleyebilirler. Pediatriye çok iyi bir şekilde hazırlanmış şekilde başlayabilirler. Daha sonra sadece hem pediatri eğitimi için hem uzmanlık sınavı için hem yandal için çok iyi bir eğitim almış olabilirler. Detaylar için şu numaradan arkadaşlar görüşebilirsiniz. Bu numaradan hem fiyatlar hem başka şeyler için, kitaplar için de yine görüşebilirsiniz. Mutlaka bu kursu almanızı öneriyoruz. Çünkü %88 ilk 10'da 10 çok büyük bir oran. Bu nedenle bunu almanız sizin için çok iyi olur. Peki kursun içinde ne var? Sadece konu olduğunu düşünmeyin. Bakın çocuk ruh sağlığını çocuk ruh sağlığı hocası anlatıyor. Çocuk cerrahisi anlatılıyor. Hocaların her birinin ayrı WhatsApp grubu var. Her an ulaşabiliyorsunuz ve mesaj atabiliyorsunuz. Aklınıza takılan sorular sorabiliyorsunuz. Bunun yanında hocalar sınava yakın 1-1,5 ay kala çıkması en muhtemel soruları her gün paylaşıyorlar ve bu sorular belki de sınavda karşınıza çıkabilecek sorular bile olabiliyor. 15 adet denemeye ücretsiz katılabiliyorsunuz. Deneme sınavlarının sonuçlarını değerlendirebiliyorsunuz ve oradaki açıklamaları görebiliyorsunuz. Cep uygulaması, mobil uygulama size açılıyor ve burada deneme, işte online soru çözümleri, bunun dışında bazı ders videolarını buradan izleyebiliyorsunuz. Çıkmış yandal soruları, çıkmış yandal sorularının spotları, bunların hepsi EKG okuma dersleri, bunların hepsi size sunuluyor bu hizmetlerin. Mutlaka bu kurslara kayıt olmanızı öneriyoruz. Konu kampının yanında soru kampımız da var. Yine ona da üye olmanı, kayıt olmanızı öneriyoruz. Şimdiden bir sonraki sınava hazırlanmayı planlayan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.